Yükseliyor, yüklemekte olan. Aha. Yaz 5, 5, yaz 5. Hacın üstünde kal, hacın üstünde kal, hacın üstünde kal. Burada, o burada, o burada, haberin olsun. Bacınla sevişirim. Yaz burada. Gördü, gördü. Sakin, sakin. Ya ben niye her oyun ölüyorum ya? Ya bu amına koyduğumun hacı neye yarıyor? Domuz kafalı piç. Ya kardeşim. Bu neye yarıyor amına koyayım? Aa, Yağız git Yağız. Yağız evini bile siker bu senin ya. Sessiz kal, sessiz kal, sessiz kal. Sessiz kal, sessiz kal, sessiz kal. Sessiz kal. Sakın hareket etme. Aferin. Çık çık. Ah.
Çok korktum. Çok korktum.
<laughs> Ay nerede amını sikeyim. Ya sus.
Ne?
Sus. Geliyor, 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 kaç.
Hayırdır ya?
Oğlum geldi. Ses alıyorum bak, köpek gibi ses alıyorum. Yağız kapı. Öldüm.
Ne oldu? Arda. Arda ölmemişsin.
Arda.
Ölmedin mi?
Merhabalar.
Hareket edersen atalarına kadar sikeceğim bak. Bir daha hareket edersen bak o atalarına kadar sikeceğim seni. Yapma artık. Ya götünde kurt mu var? Rahat dursana amına koyayım.
Bana mı diyorsun kanka onu?
Amını siktimin salak. Kime diyeceğim başka? Lan iki kişi sik kadar yerdeyiz. Hala hareket etmeye çalışıyorsun. Aga mal mısın? Ses yapma diyorum. Ya yürüyor hala ya. Aga mal mısın?
Kanka <laughs>
Geldi bak dedi, diyorum ki burada burada. Burada diyorum. Bak sesi geliyor. EMF çalıyor, yürüyorsun. Aga mal mısın sen?
Ben yürürüm aga, sen beni.
İkimiz de kaçamayız oğlum. Bir sakin amına koyayım. Rahat oynasana. Bak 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 ne kadar güzel. AFK gibi takılıyorum burada.
Kanka ama burada değil şu an. Hadi gel çıkak.
Yarrağımı değil. Amına koyayım. Herifin de 31 çekmesi mi lazım bu sesi duyman için? Bak.
Şu an hiçbir ses yok aga.
Koridorda şu an.
Dur.
Buraya geliyor. Yağız burada. Yağız burada. Yağız burada. Yağız burada. Gerizekalı, gerizekalı. Oğlum mal mısın? Amını siktiğim. Yağız vallaha burada. Allah çarpsın burada.
Bir gram ses duyuyorsam orospu çocuğuyum. Bir gram ses duyuyorsam orospu çocuğuyum.
2 seconds later.
Bak bak. C E amını siktiğim C E.
Şu an duydum işte ama bakma ya.
Burada ay Allah çarpsın burada. Yağız sus. Ya Beşledi EMF 5 bu EMF 5'in sesi.
Vay canına!
Bak.
Hunt denedi. Koşalım.
Ne diyor bu?
Koşalım, koşalım, koşalım.
Bu.
I fucked your mother, okay William? İngilizce.
Nerede nerede nerede?